Evet, bugün uzun bir günün ardından yemek molası verdik. Sabah ilk olarak Sanat Tarihi Müzesi'ni gezdik. Ee, onunla ilgili ge-, genel bilgileri vermiştim. Onun haricinde peşi sıra Efes Müzesi'ni gezdik. Daha sonra Weltmuseum'a gittik. Orada da hem savaş aletleri hem de aynı zamanda müzik aletlerinin, e, düzenlemelerini, sergilemelerini gördük. Çok beğendik, çok uzun bir gündü, çok acıkmıştık. Tam çıkışta yine bir arkadaşla denk geldik. Özgür diye bir arkadaş Hofburg Sarayı'nda çalışıyor. O bize tavsiye etti. Ee, şimdi geldik Via Toledo Pizzeria diye bir mekan. Çok beğendik. Pizzaları çok güzeldi. Misafirperverlik mükemmeldi. Ve en son iki bin yirmi dört yılında galiba, arkada, e, gösterebilirsin. E, elli Top Pizza Avrupa iki bin yirmi dört şeklinde bir ödülleri var. Bu şekilde çok keyif aldık, çok güzel ağırlandık. İnanılmaz da misafirperverler. Size de tavsiye ederiz. Fiyat bazında da çok iyi, uygun bir yerdi. Size de afiyet olsun gelirseniz.